Hola, merhaba. Bugün biz yeni bir şey öğrenmiyoruz. Öğrendiğimiz haftalarını tekrarlayalım. Çünkü her gün yeni öğrenirsek öğrendiklerimizi unutmayalım. Bugün tekrar günümüz. Haftalarını tekrarlıyoruz. Hadi başlayalım, hazırsınız. Benimle birlikte İspanyolca öğrenmeye ne dersiniz? Hadi bakalım. <clears throat> Lunes, pazartesi. Martes, salı. Miércoles, çarşamba. Jueves, perşembe. Viernes, cuma. Sábado, cumartesi. Domingo, pazar günü. Lunes, pazartesi. Martes, salı. Miércoles, çarşamba. Jueves, perşembe. Viernes, cuma. Sábado, cumartesi. Domingo, pazar günü. Teşekkür ederim. Gracias.